Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sürekli yaptığım ve çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istediğim kıymalı pide tarifi, içinin harcını yani kısacası tarif edeceğim. İster evde hamura fırında verirsiniz, ister yakınlarda pideci varsa bu şekilde harcını götürseniz onlar yapabilir. Bu şekilde hem güvenilir oluyor hem lezzetli oluyor. Yani içine ne koyduğunuzu biliyorsunuz en azından. Ve daha çok daha uygun fiyata geliyor. Şimdi burada öncelikle 1 kilo kıyma var. Tamam arkadaşlar. Çok az bir. Bunların hepsi göz kararı atıyorum ama ben genelde. Kıyma var. Kış ayında olduğumuz için kavanozda menemenlik koyacağım. Domates ya da biber birleşimi hariç, yani bunun ikisini koyacağım kısacası. Az bir şey salça. Normalde 3 tane büyük boy soğan. Sarımsaklar. Soğanı 2'ye indirebilirsiniz. Soğan benim 2,5'ta. Ben bol soğanı seviyorum. Soğanı bol koyuyorum. Hem de malzemesini çoğaltıyor. Şimdi arkadaşlar soğan falan doğramak yerine şöyle ya robot ya da bunun püf noktası ya robot lazım ya da şu küçük el blenderından lazım. Bunlar şart arkadaşlar. Eğer ki bu da yoksa uğraşıp çok küçük doğramanız gerekiyor. Sebebi bu. Bir saniye. Soğanlar büyük olursa eğer pidenin hamurunu deliyor arkadaşlar. Soğanla birlikte sarımsaklarını da içine atıyorum. İçine de 4-5 adet orta boy sarımsak atıyorum. 5 adet yeterli. Bakın bu tarifi evde deneyin. Mutlaka beğeneceksiniz. Yani bir 10 yaşındaki çocuk bile bunu çok rahat yapabilir. Yapabilirsiniz. Ben sürekli yapıyorum mesela evde yalnız kalacağım zaman falan. Çok çıkıyor ve bunları da atıyorum buzdolabına. Canım çektikçe ısıtıyorum. Tadı harika oluyor. Boyut şu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi. Atıyorum içine ve yenilerine geçiyorum. Bu şekilde hemen hızlı hızlı üçünü de yapacağız. Şöyle doğranmayanları alalım tekrar. Bunlara bıçak değmemiş. Uyumlu oluyor. Ben soğanın içine bol atıyorum. Hem et kokusu, et tadı bazı insanları bunaltıyor. Sade et olunca. Hem onun için hem de zaten dışarıda mesela 5 liraya lahmacun falan yiyorsunuz. Örnek veriyorum. Döner, pide işte. Adam için kusura bakmayın, 5 liraya falan yediğiniz pideler, dönerler, işte bunların içine genellikle soğan basıyorlar. Hani adam kıymayı zararlı koymasa da İçine genellikle soğan basıyor. Bu arada gözüm yandı. Perişan oldum, kusura bakmayın. Da aynı şekilde bakın hızlı yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Videoyu şu an mesela gördüğünüz gibi <clears throat> kaç dakika oldu? 3-4 dakika olmadı. Hadi bir soğan soymaları da saysam. Şuradan kavanoz havası almak ve açmak için şöyle yapıyorum. Hemen göz kararı şöyle yarıma yakın attım. Hatta yarım diyelim. Şimdi gördüğünüz domates sosunu da attım. Bir biberle domates menemenlik diyelim. Şimdi arkadaşlar ben salçayı şu şekilde atmayı tercih ediyorum. Salçanın içine az bir şey, salçanın içine atacağınız kadar tuz. Bu çok önemli mesela. Bu da önemli. Ve pul biber kekik atacağım. Ben normalde pul biberini basarım ama evde küçük çocuk var şu an. Ve pul biber acı yiyemiyor. O yüzden fazla atmayacağım. Sıcak suyla da bunları birbirine bir güzelce yediriyorum. Ve döküyorum. Şöyle karıştırarak hızlıca. Şöyle hızlıca yoğuruyoruz. Elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum. Şu büyük parça çıkarsa hemen çıkartın, atın. Büyük parça olmasın. Yoksa hamuru deler. Bu tarifi denemenizi öneriyorum arkadaşlar. Bir de böyle deneyin kıymalı pideyi. Hem güvenilir hem de lezzetli. Baharatını, sarımsak sevmiyorsanız sarımsak atmayın. Baharatını ne kadar seviyorsanız o kadar atın. Yani bunun içinden neyi çıkartırsanız çıkartın pide olur. Arkadaşlar yani kısacası yemek yapmak çok basittir. Gözde büyütmemeye gerek yok. Her şeyi gönlünüzce yapın. Her şeyi güzelce yapın. Gördüğünüz gibi gayet iyi oldu. Kıvam harika oldu. Hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.